Sevgili arkadaşlar, ben bir yelkenkanat pilotuyum. Bu kanalda da uçuş videolarımı paylaşıyorum. 2005 yılında Türk Hava Kurumu'ndan aldığım eğitimle birlikte uçuş hayatıma başladım. Sonra kendi ekipmanımla önce kendi köyümden, mahallemden başlayarak sonrasında Türkiye'de farklı yerlerde uçuşlar yapıyorum ve bu uçuşları da bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Şimdi tabii yelkenkanat çok bilinen bir spor değil arkadaşlar. Böyle bakınca deli işi gibi görünüyor, çılgınca görünüyor. Son zamanlarda da videolarım biraz fazla izlendi. Bu sayede de yeni insanlar kanala geldi. Hoş geldiniz. Tabii birçok yeni sorular oluyor ve insanların bilmediği şeyler, merak ettiği şeyler oluyor. Bu videoda da yorumların bazılarına cevap vereyim. Hem bilgilendirici olsun hem de sorularınıza cevap olsun istiyorum. Hadi hazırsanız sorulara geçelim. Vay, bu arada bu kadar büyük uçak çok nadir geçiyor. Bakar mısınız ya? Yuh. İlk sorumuz gelsin. Hay senin termiğine, neymiş bu termik? <laughs> Yelkenkanat motorsuz bir hava aracı olduğu için yamaç paraşütü ve planör gibi biz kalkış yapıyoruz. Kalkış yaptığımız tepeden daha yükseğe çıkabilmek için ve uzun mesafeler gidebilmek için yükselen hava akımlarına ihtiyacımız oluyor. Bu sıcak hava akımlarına da termik deniyor. Yani yer ısınıyor, ısındıktan sonra bölgedeki havayı ısıtıyor ve hava yerden koparak yükselmeye başlıyor. Bulutlara kadar çıkıyor ve hatta bulutlar zaten bu sebepten dolayı oluşuyor. İşte biz bu termik dediğimiz bu hava akımlarını havada yakalayarak onların içerisinde kalarak yüksek irtifalara çıkıyoruz. Örneğin 2500-3000 metrelere çıkıyoruz. Daha sonra da süzülerek mesafe gidiyoruz. Sonra bir termik daha buluyoruz. Bir daha yükseliyoruz. Bak yine termik dedim. Bu uçuşun çok ortasında, çok merkezinde olan bir şey olduğu için termik. Sık sık söyleyeceğim. Termik dediğimiz şey sıcak hava akımı. Bunu böylece bilelim ve rahat edelim hep beraber. Şimdi diğer soruya geçelim. O flüt bip bip sesi nereden geliyor, ne işe yarıyor? Ha şu arkadaki flüt sesi iğrenç falan gibi yorumlar var tabii ki. Arkadaşlar o bip bip sesi varyometreden geliyor. Variometre dediğimiz alet içinde barometrik sensör olan bir cihaz. Bu hava basıncını ölçüyor. Yani 10 santimlik 20 santimlik bir yükseklikteki basınç farkını bile ölçerek bizim yukarı veya aşağı doğru hareket edip etmediğimizi tespit ediyor. Bunu da bip bip diye bir sesle bildiriyor. Şimdi ben uçuş yaparken sürekli ekrana bakabilirim ama bu sefer önümü göremem. O yüzden ekrana bakmadan ses sinyalini duyarak yükselip alçaldığımızı anlamamızı sağlıyor bu variometre. Tabii bu neden bu kadar önemli? Çünkü biz sıcak hava akımlarıyla yükselebiliyoruz. Motorumuz yok. Sıcak hava akımını yakaladığımız anda varyometreden hemen sesi algılıyoruz ve bu şekilde yükseldiğimizi tespit ediyoruz ve hemen orada dönüp termiğin içinde kalıyoruz. O yüzden varyometrenin sesi çok önemli arkadaşlar. O sesi duymazsak bu kadar uzun mesafede gidemeyiz. Yüksek irtifalara da çıkamayız. O yüzden şimdiden biraz yavaş yavaş alışalım hep beraber. Evet, bir sonraki soru. Yelkenkanat tehlikeli mi?
Yelkenkanat net bir şekilde dünyanın en güvenli hava aracıdır diyebilirim arkadaşlar. Çok net söylüyorum bunu. Çünkü yelken kanadın kendisi zaten çok yavaş uçabilen bir hava aracı. Ama aynı zamanda yüksek hızlara da çıkabiliyor. 30 km hızında, 25 km hızında kalkış ve iniş yapabiliyorsunuz. 80 km, 100 km hızlara da çıkabiliyorsunuz. Bu sayede iniş ve kalkış sırasında emniyetli hızlarda oluyorsunuz. Uçuş sırasında da havadaki türbülanstan etkilenmenizi engelleyecek kadar hızlanabiliyorsunuz. Hem yapısı itibariyle çok sağlam bir hava aracı. Örneğin bir yolcu uçağı arkadaşlar 2,5 G'lik kuvvete dayanacak şekilde tasarlanır. Bir yelkenkanat ise 6 G'lik kuvveti emniyetli bir şekilde taşıyacak şekilde tasarlanmıştır. Bu ne demek? Ben 65 kiloluk bir pilotum. 650 kilogramlık bir ağırlık hissedeceğim kadar keskin manevralar yapsam da yelkenkanat bunu emniyetli bir şekilde taşıyacak demektir. Dolayısıyla çok net, sağlam, güvenli, kontrolün tamamen sizde olduğu süper keyifli bir hava aracıdır yelkenkanat. Bir sonraki soruya geçelim. Kolların yorulmuyor mu? Evet, güzel soru. Arkadaşlar yelken kanatla tutunurken ellerimizi tabii alt trapezden tutuyoruz. Bu şekilde uçuş yapıyoruz. Fakat bizim ağırlığımız aslında sırtımızdan, askı kolonundan taşınıyor. Yani elimizde bir yük yok. Elimi bıraksam da çok rahat bir şekilde yelkenkanat uçmaya devam ediyor. Ben sadece sağ sol yaparak kanadı döndürmek için ağırlığımı kaydırıyorum veya trapezi çekip iterek hızımı ayarlıyorum. Şimdi uzun uçuşlarda tabii bir de türbülanslı termikli havalarda yelken kanadı dengeli bir şekilde götürebilmek için sürekli sağ sol kumandalarla kuvvet uygulamanız gerekiyor. Bunda tabii biraz antrenman gerekiyor. Kol kasları çabuk yorulabiliyor. Fakat normalde rahat bir uçuşta, sakin bir uçuşta elinizde hiçbir yük yok. Arabanın direksiyonunu tutar gibi çok yumuşak bir şekilde tutarak yelken kanadı uçurabiliyorsunuz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Uçarken çişin gelirse ne yapacaksın? <laughs> Evet, güzel. Şimdi uçarken çişiniz gelmemesi için hani havada çişini yapanlar da var ama ben de bunu şu şekilde hallediyorum. Uçuşa çıkmadan önceki gün çok su içiyorum. Sürekli su içiyorum ve tuvalete çıkıyorum. Uçuş günü de diyelim ki saat 12-1'de kalkış yapacağız. Saat 9.30-10'a kadar su içiyorum. Ondan sonra su içmeyi kesiyorum. Bu arada tabii sık sık tuvalete gidiyorum sürekli. O son 2-3 saatlik boşluk sayesinde ihtiyacımı tamamen gidermiş oluyorum. Tekrar havada çişim gelmiyor ve susuzluk da hissetmiyorum. Yani vücut çok fazla miktarda su yüklediğiniz zaman bu suyun bir kısmını idrarla dışarı atsa da önemli bir miktarda tutuyor. Sizin 6 saatlik bir uçuşta susamadan uçuşu gerçekleştirebilmenizi sağlıyor. Benim için bu yöntem işe yarıyor ama bazıları başka şekilde de işlerini hallediyorlar. Sonraki soruya geçelim. Havada bir şey olsa ters rüzgar, yağmur filan ne yapacaksın? Tahtalı köyü <laughs> boylarsın. Şimdi arkadaşlar birincisi yelkenkanat çok sağlam bir hava aracı. Bunu aslında bir videoda daha anlatmıştım ne kadar dayanıklı olduğunu. Az önce de söyledim. Ters rüzgar diye bir şey yok. Rüzgarın kalkış ve inişte bizim için yönü önemli. Çünkü rüzgara karşı koşarsak daha az koşuyla havalanabiliyoruz. İnişte de çok daha yavaş bir süratle yere iniş yapabiliyoruz. Havada dolayısıyla rüzgarın yönü bizim için çok sorun teşkil etmiyor. Sadece uzun mesafe gitmek istiyorsanız rüzgarı arkanızdan almanız sizin daha uzun mesafe gidebilmenizi sağlayacak. Yani akıntıyla birlikte yüzmek gibi düşünün bunu. Onun dışında arkadaşlar yelkenkanat havada yağmurla ıslanabilir ama yağmurdan çıktıktan sonra bir süre uçuşa devam ederseniz kuruyacaktır.
Islak bir yelken kanadın ağırlığı artacağından dolayı uçuş sürati artacak. Bu da bize inişte daha süratli bir şekilde inişe gelmemize sebep olacak. Dolayısıyla ıslak bir kanatla iniş yapmayı tavsiye etmiyorlar. Ha, yağmur var diyelim ki siz dönüp başka tarafa uçarak o yağmurdan çıkabiliyorsunuz. Ha, her yerde yağmur yağacaksa, çok büyük bir fırtına geliyorsa siz de meteorolojiden bunu görün ve o gün uçuşa zaten gitmeyin. Yani yelken kanat dediğimiz şey zaten bu havacılığın bir dalı ve bir uçak nasıl uçacağı rotayı planlıyorsa, meteorolojiye ve ineceği yeri tespit ediyorsa biz de yelken kanatta bu disiplinle uçuşumuzu gerçekleştiriyoruz. Haydi gittim uçtum diye bir şey yok. Doğru düzgün planınızı yapıp meteoroloji kontrol edip o şekilde uçuşunuzu emniyetli bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. O zaman Tahtalıköy ile aranıza biraz daha fazla mesafe koymuş oluyorsunuz tabii ki. Bir sonraki soruya geçelim. Yelken kanadın maliyeti ne kadar? Yani hemen hızlıca şöyle söyleyeyim. İkinci el bir yelken kanadı 50-60 bin TL civarında bulabiliyorsunuz. Sıfır yelken kanatlar işte 150 bin lira civarında olabiliyor. Daha pahalıları da var. Yarışma seviyesine ilerledikçe daha teknolojik ve daha gelişmiş olduğu için daha pahalı olabiliyor. İşte 50-60 bin lira bir para ayırıp işte bir harness, yedek paraşüt, kask falan da aldığınız zaman bütün ekipmanı tamamlamış oluyorsunuz. Onun dışında eğitim maliyeti. Eğer Türk Hava Kurumu'ndan eğitimini alırsanız 5-10 bin lira arası bir maliyetle bunu Eskişehir İnönü'de kampta kalarak halledebiliyorsunuz. Ya da dışarıdan eğitim alabiliyorsunuz. Örneğin benim açtığım kurslara katılabilirsiniz. Biz biraz daha maliyeti yüksek bir kurs veriyoruz ama biz de çok da kısa sürede size daha uygun şartlarda daha hızlı bir şekilde kursu tamamlıyoruz ve biraz daha Türk Hava Kurumu'ndan bir tık daha ileri bir seviyede uçuşunuzu, başlangıç seviyenizi bitiriyoruz ki uçuş yapmaya devam edebilirsiniz. Hani bu nedir? Bir hava aracı alıyorsunuz ve bu hava aracı 10 yıldan daha uzun süre kullanabileceğiniz bir şey. Dolayısıyla yıllık maliyete böldüğünüz zaman aslında birçok motor sporundan filan çok daha ekonomik olduğunu ben değerlendiriyorum. Tabii herkesin bütçesi kendine göre, gidip bugün uçak satın alabilecekler de var. Yamaç paraşütüne de para yetiştiremeyecekler var. Gerçi yamaç paraşütüyle yelken kanat aşağı yukarı aynı fiyatlara geliyor ama. Evet efendim, geçelim. Bir soru daha var. Her yerden uçabilir miyiz? Eğitimini aldıktan sonra Türkiye'de hemen hemen her şehirde birden fazla uçuş yeri var. Yamaç paraşütlerinin uçtuğu her yerden siz de yelken kanatla uçabilirsiniz. Ve gidip oralarda uçun. Onun dışında benim yaptığım gibi uzun mesafe uçmak istiyorsanız o zaman da notamlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani havada girilmemesi gereken bölgelere dikkat etmeniz gerekiyor. Havaalanlarının iniş kalkış sahalarından uzak durmanız gerekiyor ve ona göre uçuşunuzu planlayabiliyorsunuz. Başka bir soru daha var. Ankara'dan İstanbul'a, Antalya'ya filan uçarak gidilebilir mi? Ya aslında çok güzel olur gidilebilse ama bu biraz zor bir şey. Çünkü hava şartlarına bağlı olarak havada kalıyorsunuz. Yani böyle deyince de balon değil arkadaşlar bu. Yani yelken kanatla kalkış yaptınız. Diyelim ki 500 metrelik bir tepeden kalkış yaptınız. İşte yaklaşık 10 dakika sonra yere ineceksiniz. Bu 10 dakikalık uçuş sırasında sizin termik bulmanız, yükselen sıcak hava akımı bulmanız lazım ki irtifa kazanabilirsiniz ve havada kalma sürenizi arttırabilirsiniz. 100 kilometre mesafe uçacağım zaman belki 10 tane 15 tane termikte dönerek yükselerek ilerliyorum. Sizin gideceğiniz rotada sıcak hava akımları bulunabilmesi gerekiyor. Bulut sokağı gibi meteorolojik şartların oluşması gerekiyor. Dolayısıyla bunu böyle bir ulaşım aracı gibi hadi bindim gittim oradan da indim gibi düşünmemek lazım. Daha çok sportif bir hava aracı olarak değerlendirmekte fayda var.
Başka bir soruya geçelim. Yüksek irtifada oksijen sorunu olmuyor mu? Bizim uçtuğumuz irtifalarda oksijenle ilgili bir sorun olmuyor arkadaşlar. Yani benim çıktığım irtifalar 3000 metre, 3500 maksimum. Hayatımda bir kez Kayseri Ali Dağ'da 4414 metreye çıkmıştım arkadaşlar. Hani orada da böyle 15 dakika falan kalmıştım. Uzun süre kalacak olsanız ciddi manada sizi etkileyebilir oksijen eksikliği. Fakat bizim uçtuğumuz irtifalarda yani 3000 metrelerde böyle bir sorun hiç olmuyor. Ama 3500'ün üzerinde uzun süre uçacaksanız oksijenle ilgili tertibatınızı almakta fayda var. Bir sonraki soruya geçelim. Sağdaki ve soldaki ipler ne işe yarıyor? Başlangıç seviyesi yelken kanatlarda bu ipler olmuyor ama orta seviye ve üzeri yelken kanatlarda kanadın gerginliğini ayarlayarak daha hızlı uçabilmesini sağlamak için böyle VG dediğimiz, yani Variable Geometry, değişken geometrinin kısaltması olarak kullandığımız bir terim var. VG ipini çektiğimiz zaman yelken kanat daha gergin hale geliyor. Bu gerginlikle birlikte hava sürtünmesi azalıyor. Düz ve hızlı uçmak kolay oluyor. Fakat dönüş yapmak zor oluyor. Siz VG ipini boşalttığınızda kanat böyle daha bombeli bir hale geldiğinde de dönüş yapmak, yavaş uçmak kolay oluyor. Hani termik dönecekseniz, daha yavaş uçmak istiyorsanız veya etrafta başka hava araçları varsa VG ipini boşaltmakta fayda var. Çünkü o zaman daha kolay sağa sola kumanda verebiliyorsunuz. Soldaki ip ise arkadaşlar sadece benim yelken kanadımda var. Aeros Combat yelken kanatlarda opsiyonel bir özellik. Soldaki ipi çektiğim zaman askı kolonunun pozisyonu 5 santim ileri geri kayabiliyor. İleri kaydığı zaman yelken kanatla sanki trapezi şöyle çekmişsiniz de hızlı uçuyormuşsunuz gibi oluyor. Uzun mesafede düz uçmak için tabii inişe gelirken bunu boşaltmak ve VG'yi de yine ona göre ayarlamak önemli. Bir sonraki soruya geçtik. Kanat kaç kilo? Ben 100 kiloyum, uçabilir miyim? Arkadaşlar yelken kanat yaklaşık 25 kilo. Başlangıç kanatları 25 kilo civarında. Yarışma seviyesi kanatlarda 35 kilogram civarında. Tabii ağır bir şey gibi görünüyor ama rüzgara doğru döndüğünüzde bu kanat aslında kendini taşımaya başlıyor. Biraz da siz koşmaya başladığınızda hem kanat uçuyor, sonra ikinci, üçüncü adımdan sonra sizi taşımaya başladığı için aslında böyle sırtınızda 40 kiloluk çuvalla koşuyormuşsunuz gibi bir his yok. Başlangıç kısmında yelken kanat eğitimi alırken bu kanada güvenmek önemli. Sizi kanadın taşıyacağına inanmanız gerekiyor. Sorunun ikinci kısmına gelin. Ben 100 kiloyum, uçabilir miyim? Evet, uçabilirsin. Herkese göre yelken kanat var. Yani 50 kiloluk birine göre de küçük yelken kanat var. 110 kiloluk birine göre de daha büyük metrekaresi olan yelken kanat var. Fakat eğitim sırasında kilonuzun olması sizi zorlar arkadaşlar. İdeal eğitim maksimum kilosu 85 kilo falan ve biraz da sportif olacaksınız. Hani 90-100 dediğiniz zaman arkadaşlar sizin kalkış koşunuzu çok daha güçlü yapmanız gerekiyor. Siz yıllardır uçan birisi olsanız o koşuyu yaparsınız ve kanadın nasıl tepki vereceğini bildiğiniz için emniyetli bir şekilde, rahat bir şekilde uçarsınız. Ama eğitim sırasında arkadaşlar yeterince koşmadığınız zaman pat diye yere düşüyorsunuz ve bu sizin eğitimde çok zorlanmanıza sebep oluyor. Eğitim almadan önce bence kilo verin, biraz spor yapın, iyi koşu yapın, şınav, mekik işte vesaire bunları çalışın. Eğitimden sonra geri kilonuzu alabilirsiniz, yani sorun yok. Evet, bir sonraki yoruma gelelim. Sen kafayı yemişsin, helal olsun valla. <laughs> Şimdi şöyle, yelken kanat tabii deli işi gibi görünüyor. Yani böyle manyakça bir şey yapıyoruz gibi görünüyor. Değil arkadaşlar, aslında kafayı yemedim. Yani son derece emniyetli, Sağlıklı bir spor yapıyoruz. Yelkenkanat aynen bir uçak gibi belli limitler dahilinde uçmak üzere tasarlanmış bir hava aracı. Siz bununla o limitler içerisinde uçtuğunuz zaman gayet emniyetli bir şekilde, son derece güvenli bir şekilde uçabilirsiniz. Hiç öyle bir hayati riski falan olan bir şey değil. Yani ben öyle adrenalin bağımlısı ya da kendimi tehlikeye atarak keyif alan birisi değilim. Çünkü risk ne kadar varsa günün birinde o riskin sonunda da başınıza büyük bir bela gelebilir. O yüzden biz havacılıkta arkadaşlar her zaman %100 emniyet kuralıyla uçarız. Yani en ufak bir şüphemiz varsa o gün o uçuş yapmayız. O gün çünkü hava uygun değil ya da işte ya o gün kendimi iyi hissetmiyorum, canım istemiyor. Yani kendimi gergin hissediyorum. Uçma abi. Sen kendini %100 emniyetli hissetmediğin zaman uçmayacaksın. Bu şekilde yapılan bir spor. Hani gaza gelerek bir şey yapılmaz. O gaz bir gün seni patlatır. O yüzden emniyetli, sağlıklı bir şekilde yapıyoruz. Yani kafayı yemedim. Son derece sağlıklı, güvenli bir spor arkadaşlar. Yelkenkanat da rüzgar limitleri çok yüksek bir spor. Hani ben 45 kilometre rüzgarda keyifli, emniyetli bir şekilde uçabiliyorum. 45 kilometrede ayakta zor duruluyor arkadaşlar. Evet, bakıyorum sorularım bitmiş. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bu videoyu muhtemelen beğenmişsiniz demektir. Videoyu beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Abone olur, bildirimleri açarsanız da sonraki videolardan haberdar olmuş olursunuz. Çok coştuysanız da katıl abonesi olabilirsiniz veya süper teşekkürden bana bir şeyler gönderebilirsiniz. Yeni kamera ekipmanları, mikrofon setleri vesaire almak istiyorum. Desteklerinizin hiçbir kuruşunun boşa gitmediğine emin olabilirsiniz. Şimdilik bu videoda benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hava soğukmuş vallahi, üşüdüm ya. Şimdi ekipmanı toplayıp gideceğiz.
You can see the writing on the pavement.
Alper Gökler'de, Meslek Liseli, Doğan Şahin Akgül, TT, Enis Çakır ve diğer tüm katıl abonelerime çok teşekkür ederim.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.